Einstein'ın çalışmaları Birinci Dünya Savaşı nedeniyle kesintiye uğradı. Almanya'nın savaşa girmesine karşı bir manifesto imzalayan Almanya'daki dört entelektüelden yalnızca biriydi. Savaştan sonra ortaya çıkan kaos içinde, Kasım 1918'de, radikal öğrenciler Berlin Üniversitesi'nin kontrolünü ele geçirdiler ve kolej rektörünü ve birkaç profesörü rehin aldılar. Birçoğu, polisi yetkilileri serbest bırakmaya çağırmanın trajik bir çatışmaya yol açacağından korkuyordu. Einstein, hem öğrenciler hem de öğretim üyeleri tarafından saygı gördüğü için, bu krize aracılık edecek mantıklı adaydı. Birlikte Max Born, Einstein onu çözen bir uzlaşmaya aracılık etti. Savaştan sonra, Einstein'ın güneşin yakınında sapmış yıldız ışığı tahminini test etmek için iki keşif gezisi gönderildi. Biri, güneşi gözlemlemek için Batı Afrika kıyılarındaki Principe Adası'na, diğeri Kuzey Brezilya'daki Sobral'a yelken açtı. 29 Mayıs 1919 güneş tutulması oldu. 6 Kasım'da sonuçlar Londra'da yapılan ortak bir toplantıda açıklandı. Einstein, Isaac Newton'un halefi olarak hemen dünyaca ünlü bir fizikçi oldu. Ardından dünya çapında konuşma yapması için davetler yağdı. 1921'de Einstein, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Japonya ve Fransa'yı ziyaret ederek birkaç dünya turunun ilkine başladı. Gittiği her yerde kalabalıkların sayısı binleri buluyordu. Japonya'dan giderken, Nobel Fizik Ödülünü görelilik teorilerinden çok fotoelektrik etki nedeniyle aldığı haberini aldı. Einstein, kabul konuşması sırasında fotoelektrik etki yerine görelilik hakkında konuşarak seyirciyi şaşırttı. Einstein ayrıca yeni bilimi başlattı, kozmoloji denklemleri, evrenin dinamik olduğunu, genişlediğini veya büzüldüğünü tahmin ediyordu. O evrenin duran olduğu yönündeki hakim görüşle çelişiyordu, bu yüzden kendi evren modelini istikrara kavuşturmak için gönülsüzce bir kozmolojik terim ortaya attı. 1929 yılında astronom Edwin Hubble, evrenin gerçekten de genişlediğini bularak Einstein'ın daha önceki çalışmasını doğruladı. 1930 yılında bir ziyarette Los Angeles yakınlarındaki Mount Wilson gözlemevinde Einstein, Hubble ile bir araya geldi ve kozmolojik sabiti en büyük hatası olarak ilan etti. Bununla birlikte son uydu verileri, kozmolojik sabitin muhtemelen sıfır olmadığını, aslında tüm evrenin madde enerji içeriğine hakim olduğunu göstermiştir. Görünüşe göre Einstein'ın gafı evrenin nihai kaderini belirliyor.
Kaliforniya ziyareti sırasında Einstein'dan komedyen aktörün yanında görünmesi istendi. Charlie Chaplin, filmin Hollywood'daki ilk çıkışı sırasında şehir ışıkları binlerce kişi toplandıklarında Chaplin, "İnsanlar beni alkışlıyor çünkü herkes beni anlıyor ve sizi alkışlıyorlar çünkü kimse sizi anlamıyor." Einstein Chaplin'e, "Bütün bunlar ne anlama geliyor?" diye sordu. Chaplin, "Hiçbir şey" diye yanıtladı. Einstein'ın ünü ve teorilerinin büyük başarısı kaçınılmaz olarak bir tepki yarattı. Yükseliş Nazi hareketi görelilikte uygun bir hedef buldu, onu Yahudi fiziği olarak damgaladı ve Einstein'ı ve teorilerini kınamak için konferanslara ve kitap yakmalarına sponsor oldu. Naziler, Nobel ödüllüleri de dahil olmak üzere diğer fizikçileri askere aldı. Philip Lenard ve Johannes Stark, Einstein'ı suçlamak için Einstein'a karşı 100 yazar 1931'de yayınlandı. Pek çok bilim adamının göreliliği bu şekilde kınaması hakkında yorum yapması istendiğinde Einstein, göreliliği yenmek için 100 bilim adamının sözüne gerek olmadığını, sadece bir gerçek olduğunu söyledi. Aralık 1932'de Einstein, Almanya'yı sonsuza dek terk etmeye karar verdi. Einstein hayatının tehlikede olduğunu anladı. Bir Nazi örgütü, Einstein'ın resminin bulunduğu ve kapağında henüz asılmadı yazan bir dergi yayınladı. Başına ödül bile konmuştu. Tehdit o kadar büyüktü ki, Einstein arkadaşıyla kendi ülkesinden ayrılmak zorunda kaldı. Ve böylece Einstein yeni hayata adım atıyor.